Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi cevizli çörek tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kabımın içine 2 su bardağı ılık suyumu koydum. 2 su bardağı ılık sütümüzü de koyduktan sonra şekerimizi ekleyeceğiz. 2 yemek kaşığı şeker koydum. Bir küçük pakette kuru maya koydum. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Spatula ile öncelikle karıştıralım. 1 çay bardağı sıvı yağ koydum. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. 10,5 su bardağı un kullandım tamamen. Kalitesine göre farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde kullanalım unumuzu. 1 yemek kaşığı da tuz koydum. Öncelikle spatula ile karıştırdım. Sonra elimle yoğurmaya başladım. Kıvam alana kadar, elimizi bırakana kadar yoğurmamız lazım hamurumuzu. Görüyorsunuz elime yapışkan bir hamur oldu. Görüyor, 10,5 su bardağı unumu buçuğunu en sonunda böyle kıvamını almak için kullandım. Elimi bırakacak şu anda görüyorsunuz. Her aşamasını sizlere göstermek istedim. Pamuk gibi bir hamur yoğurdum. Görüyorsunuz elimi bıraktıktan sonra tamamlanmıştır. Üzerine kapatıp bir yarım saat dinlendirdim hamurumu. Gördüğünüz gibi 2-3 katına çıktı. Şöyle bir havasını alalım. Tezgahımın üzerine alacağım un serpip 4 tane eşit bezeye ayıracağız. Gördüğünüz gibi bu hamurun kıvamı çok güzel oldu. Poğaça da yapabilirsiniz, açma da yapabilirsiniz bu hamurdan, bu tariften. Gördüğünüz gibi büyük büyük bezeler tuttum. 4 bezeyle üst üste koyup o şekilde cevizli çöreğimizi tamamlayacağız. Yumuşacık bir hamur oldu. Çok da güzel oluyor bu tarif. Haşhaşlıyı da yapabilirsiniz bu tariften. Servis tabağıma un serptim. Şöyle 3 bezemi alıp üzerini poşetle kapatacağım. 4. bezemizi açacağız. Çok da kolay açılıyor. Oklava kullanmaya gerek bile olmuyor. Bu şekilde merdane ile büyütüp kenara kaldıracağım.
4 tanesini de açtıktan sonra üst üste koyup şeklini vereceğiz. O kadar kolay, basit ki elinizle bile açabilirsiniz. Yağlayıp o şekilde de açabilirsiniz. Merdane kullanmak istemezseniz. Ben merdaneyle basit oluyor diye bu şekilde açtım. Saniye içinde açılmış oluyor beze. Gördüğünüz gibi çok da inceltmedim. Sonra elimle yağladıktan sonra çekiştirerek incelteceğim. Böyle un serptim yapışmasın diye kenara kaldırıp serdim. Açtığım bezeleri aynı şekilde hepsini açıp kenara kaldırdım. Son bezemden başladım şeklini vermeye. 2 saniyede açmış oluyoruz bir tane bezeyi. Eritmiş olduğum tereyağımın üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ koydum. 100 gram tereyağını erittim. Karıştırdıktan sonra hamurumun üzerine açtığım bezenin üzerine döküp her tarafına gelecek şekilde yağladım. Bu yağlama sistemi de çok basit. Sizler de fırçayla sürebilirsiniz. Ben fırça kullanmadım. Bu şekilde yapmayı tercih ettim. Görüyorsunuz. İkinci bezemizi koyduk. Kenarlarını böyle düzeltelim. Eşit hale getirelim. Aynı şekilde yağlayıp üzerine cevizini serpeceğim. Birincinin üzerine ceviz serpmedim. Dışına fazla çıkmasın diye şekil verirken. Bu da bir püf noktasıdır. Gördüğünüz gibi aynı şekilde her tarafı yağlandı. İnce kıydım cevizimi. 2 su bardağı ceviz kıydım. İnce ceviz kıydım. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde serptikten sonra üçüncü bezemizi de koyduk. Aynı şekilde yağladım. Çok kolay, basit. Görüyorsunuz, yağlama sistemi bu şekilde. Sizler de videoda izleyip böyle yapabilirsiniz. Bu kenarlarını bu şekilde çekiştirelim. Yağladıkça bezelerimiz açılıyor. Aynı şekilde bunun üzerine de ceviz serptim. İlk bezemin üzerine ceviz serpmedim sade. Hepsinin üzerine cevizi serpiyorum. Dördüncü son bezemi de koydum. Bu şekilde yağladım. Aynı şekilde her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Fırçayla da sürebilirsiniz. Ben bu basit geliyor bana, kolay olduğu için bu şekilde yağlama sistemini böyle yapıyorum. Bu hamur işlerinde aynı şekilde kalan cevizimizi de bu hamurumuzun üzerine serptikten sonra şeklini vereceğiz.
Şimdi kenarlarından çekiştirip açacağım. Soframın büyüklüğünde açtım hamurumu. O açıyı gösteremiyorum sizlere. Bu şekilde önce 2'ye sonra 4'e böldüm hamurumu. Gördüğünüz gibi kalan yağımızı da üzerine bu şekilde döktüm. O kadar güzel olmuştu ki pamuk gibi olmuştu. Tel tel ayrılıyor iç kısmı. Bu şekilde elinizle bir düzleyin. Kesmeden önce. 4 parçamını da elimle düzledim. Üzerine cevizleri yapışsın diye. 3 parmak genişliğinde kestim. 3 parmak genişliğinde hepsini bu şekilde kesip şeklini vereceğiz. Videoda izleyip sizler de yapabilirsiniz. Çok da kolay, basit. Bu tarifi haşhaşlıda da kullanabilirsiniz. Hamuru çok güzel oluyor. Yumuşacık bir hamur. Bak 4 kat 8 kat olmuş oluyor. 3 parmak genişliğinde kestikten sonra bu katları görüyorsunuz 2'ye katlayıp 4 katı 8 kata çıkarmış oluyoruz. Esnetiyoruz bu şekilde. Aynı videoda sizler de izleyip o şekilde yapın. Görüyorsunuz bu şekilde büktükten sonra tepsime sıraladım. Yağlı kağıt koymamıza gerek yok çünkü yapışmıyor. Yağlı bir hamur olduğu için. Böyle de güneş geldi videomun içerisine bir. Gördüğünüz gibi bu şekilde bükelim. Büktükten sonra öbür tarafında çevirip o şekilde büktükten sonra tepsimize sıralayalım. Elimizin altından akıp giden bir hamur. 4 katı 8 kata çıkmış oluyor. Dediğim gibi bükmek şekli de çok da basit, kolay. Bir büyük tepsi cevizli çörek oldu. Bir de küçük tepsiye yaptım borcama. Bir tane yumurta sarıma 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koydum.
Sıvı yağını koyduktan sonra her tarafına gelecek şekilde yumurta sarımı sürdüm. Öncelikle 110 derecede tepsi mayası gelene kadar bir 10 dakika pişiriyorum. Ortasında böyle kestim. Sonrasında yükseltip kızartıyorum. Fırınıza göre ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nasıl da güzel kabardı. Fırında da sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Bu şekilde bir 10 dakika 110 derecede pişiriyorum. Sonra fırınımın ısısını yükseltiyorum 200 dereceye. O şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Hamur işlerimde bu sistemi yapıyorum. Ben fanlı pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çöreklerimiz kızardı. Nar gibi yumuşacık oldu. Bu borcama da sonra kalan hamurlarımı koydum. Ona yumurta sarısı sürmedim. Gördüğünüz gibi farklılık burada. Sade yağ sürdüm. Kalan yağı sürdüm. Yumuşacık oldu. Kat kat oldu. Efil efil bulut gibi çörekler oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Gördüğünüz gibi kolaylıkla kalkıyor. Yağlı bir hamur olduğu için. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Çok da basit, kolay. Ramazan'da yapabilirsiniz sahur için. Yapıp çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Sürekli poğaça açma olmaz. Bu şekilde görüyorsunuz efil efil kat kat. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Görüntüsü kadar. Bir tepsi bu ölçüden, bir de borcama yaptım. Borcamdaki de gördüğünüz gibi onu da göstereceğim. İç dokusunu görüyorsunuz. Borcamdan aldım. Dumanı üstünde efil efil oldu. Her katı tel tel açılıyor. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.